Allah. Tabi bir şey yapamıyorlar. Sonra Cenab-ı Hak Risale-i Nur'u tabi ihsan ediyor. Risale-i Nur gittikçe inkişaf ediyor, intişar ediyor, insanlarda tesir ediyor. Ne yapıyor? Bu defa nur talebeler arasına bak ne diyor? Soğukluk, şey yapmak. Bak üstad ne kadar bunun üstünde duruyor ya. Bu şeylerin üstünde Allah Allah. Demek ki o zaman hakikaten. E peki o zaman öyle meşgul olmuşlar, şimdi yok mu? Değil mi? Gittikçe belki de daha çoğalıyor yani maalesef. Ama buna rağmen ne yapsalar yapsınlar değil mi? Nurlar intişar ediyor Allah'ın izniyle. Bir de onu okuyalım ya, çok enteresan. Bak ha.
Kat, kat'i haber aldım ki üç aydan beri buradaki has kardeşleri birbirine karşı meşrep veya fikir ihtilafıyla bir soğukluk vermek için üç adam tayin edilmiş.
Ya.
Hem metin nurcuları usandırmakla sarsmak ve nazik ve tahammülsüzleri evhamlandırmak ve hizmet-i nuriyeden vazgeçirmek için sebepsiz mahkememizi uzatıyorlar. Sakın sakın şimdiye kadar mabeyninizdeki fedakârane uhuvvet ve samimane muhabbet sarsılmasın. Bir zerre kadar olsa bile bize büyük zarar olur. Bizler birbirimize lüzum olsa ruhumuzu feda etmeye, hizmeti Kur'ani ve imanimiz iktiza ettiği halde sıkıntıdan veya başka şeylerden gelen titizlikle hakiki fedakarlar birbirine karşı küsmeye değil, belki kemal-i mafiyet ve tevazu ve teslimiyetle kusuru kendine alır, muhabbetini, samimiyetini ziyadeleştirmeye çalışır. Yoksa habbe kubbe olur, tamir edilmeyecek bir zarar verebilir. Sizin ferasetinize havale edip kısa kesiyorum. Said Nursi.
Ha, bak burada mesela çok mühim ya, dikkatimi çekti Allah Allah. Bak üstad diyor bir zerre kadar da olsa bize büyük zarar olur. Bizler birbirimize lüzum olsa ruhumuzu feda etmeye, hizmet-i Kur'aniye ve imaniyemiz iktiza ettiği halde. Bak ruhunu feda etmek lazımken cüz'i şeyleri şey yapıyor. Şimdi burada hatırlarsınız değil mi? Sungur abi bazen o şeyi anlatıyordu, hatırayı. Hani üstadımız buyurmuş ya, eski talebelerim yeni şey estağfurullah, yeni talebelerim eski talebelerimden daha fedakardırlar. Halbuki eski talebelerim bana canlarını veriyordu. Hatta bunu anlatırken Mir Mehdiye, bunu Badullah abi de şey yapardı. Böyle Mir Mehdiye o zaman üstadın eski bir talebesi, çok yiğit bir şey. Birinci Dünya Savaşı'nda öyle Ruslara karşı savaşıyor, atını o taburun içine sürüyor, gidiyor, böyle birkaç kişi öldürüp öyle sağ geri dönüyordu yani. O öyle yiğit bir adam. Hatta üstadın aleyhine konuşan bir vali duymuş o zaman, Diyarbakır valisi gitmiş konağına, erkeksen demiş, Cevdet Paşa mı? Cevrek Paşa demiş, erkeksen bir, bir parmağını çıkar demiş yani. Öyle yiğit bir zat yani, üstadın aleyhine konuştuğunu duyunca öyle şey yapmış. Bak böyle yiğit talebeleri varmış üstadın. Ama ona rağmen işte üstadımız buyurmuş, benim eski talebelerim, yeni talebelerim eski talebelerimden daha fedakardır. Niye?
Eski talebelerim bana canlarını veriyorlardı. Ama yeni talebelerim bana hayatlarını veriyorlar. Hayat. Bak hayat vermek benim anladığım bilmiyorum İhsan abi yani veya Abdülkerim abi ne anlıyorsunuz? Yani hayat vermek bir ömür boyu istikametle, bütün hadiseler karşısında sarsılmadan, üstadın meslek meşrebine sadık kalarak, değil mi yani? Son nefese kadar devam etmek, onu öyle şey yapmak değil mi? Öyle mi? E bak üstadın bütün talebeleri aynısını yaptı. Varisleri, vekilleri bilhassa abiler son nefese kadar bak hiç şey yap. Halbuki mesela çok böyle sağa sola sapanlar oldu yani. Sair kimselerden ama üstadın talebeleri hiçbir zaman istikameti şaşırmadılar yani. Bu daha kıymetli yani, bu daha mühim. Çok enteresan ya. Onun için o, o dikkatimi çekti, o hatıra aklıma geldi. Yine böyle aklınıza gelirse bu mektuplar olduğu için üstadımızın hayatıyla alakalı yani şey yaparsınız abi öyle. Heh. Buyur kardeşim.